Biliyorsunuz ilginç günlerden geçiyoruz. Bir yanda sözde muhalif basın, diğer yanda yandaş basın. Türkiye'yi araya alıp mutlu mesut yaşayan iki kutup. İYİ Parti'ye karşı birleştiler. El birliğiyle herkes İYİ Parti'yi tartışıyor. Ne mutlu bize. Neymiş? İYİ Parti zor durumdaymış. Bak sen hele. Seçmene verdiği sözlerin hiçbirini tutmayanların keyfi yerinde, milletimizi enflasyona ezdirenlerin keyfi yerinde, memleketi kaçak hendeğine çevirenlerin keyfi yerinde ama yetkiyi alıp Türkiye'yi düze çıkarmak için sabırsızlanan İYİ Parti zor durumdaymış. Seçimleri el birliğiyle Sayın Erdoğan'a hediye edenlerin keyfi yerinde, parti içi hesaplarını görmek için Türkiye'yi feda edenlerin keyfi yerinde, %60 şakşakçılarının, kola kutusu meraklılarının keyfi yerinde ama tüm itirazlarında haklı çıkan, sözünün değeri daha yeni anlaşılan İYİ Parti zor durumdaymış.